Uraz Kaygılaroğlu. Genç oyuncu 30 Haziran 1987 İstanbul'da doğdu. Yengeç burcu olan oyuncunun boyu 1.88, kilosu ise 65'tir. Saçı siyah, gözleri ise kahverengidir. Aslen Balıkesirli olan oyuncu ilk, orta ve lise tahsilinin ardından İstanbul Bilgi Üniversitesi Reklamcılık bölümünden mezun oldu. Çocuk yaşta babasını kaybeden oyuncu annesi ile büyüdü. 2014 yılında kendisi gibi oyuncu Melis İşiten ile evlendi. Çift 2019 yılında boşandı. Bu evlilikten Ada adında bir kızları vardır. Kariyerindeki hızlı tırmanışı ile dikkatleri üzerine çeken yakışıklı oyuncu üniversitede reklamcılık okumak yerine aşçılık okumayı istermiş. Yemekler ile arasının iyi olduğunu söyleyen oyuncu ikinci bir mesleği olsa onun da aşçılık olmasını istermiş. Reklamcılık bölümünü annesinin isteği ile okuyan oyuncu üniversite mezuniyeti sonrası oyunculuğa adım attı. Sevgili Dayım filmini defalarca izleyen oyuncu Tarık Akan hayranı, çocukken filmdeki çocuk karakteriyle hep kendini özdeşleştirmiş, farklı rolleri oynamayı seven oyuncu, seyirciyi şaşırtmayı seviyormuş. Kızı Adan'ın yetiştirilmesinde çok hassas olan oyuncu, kızı ile vakit geçirmeyi çok seviyormuş. Hayvanları çok seven oyuncunun bir kedisi ve Elvis adında köpeği varmış. Kendisini tamamlayan şeylerin dostları ve ailesi olduğunu söylüyor. Karantina döneminde evinde geçirmenin kendisine iyi geldiğini söyleyen oyuncu, temizliğin toplumda daha dikkat çekmesinin güzel olduğunu söylüyor. 2011-2013 yılları arasında Pis Yedili adlı gençlik dizisinde Can karakterini canlandırdı. 2012 yılında Harem dizisinde Feminen A rolünü oynadı. 2014 yılında Yedi Güzel Adam adlı dizide Adil Erdem Bayazıt karakterine hayat verdi. 2017 yılında komedi dizisi olan Klavye Delikanlılarında Volkan karakterini canlandırdı. 2018 yılında Masum Değiliz adlı dizide Mert rolünü oynadı. 2019-2021 yılları arasında Sefir'in Kızı adlı dizide Gediz Işıklı adlı karaktere hayat verdi. 2021 yılında Netflix'in Türk yapımı dizisi Aşk 101 dizisinde yetişkin Sinan'ı oynadı. 2021 yılında Üç Kuruş adlı dizide Kartal Çaka adlı karaktere hayat verdi. Dizide Çıngıraklı Mahallesi'nin liderini canlandırıyor. Bu bölümün de sonuna geldik. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Peki sizin Uraz Kaygılaroğlu'nun en sevdiğiniz dizisi neydi?